Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Terimizin karşılığını mutlaka mutlaka alacağız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İşçi burada, işveren nerede? İşçi burada, işveren nerede?
Meslek lisesi mezunuyum. on dokuz yılı aşkındır burada çalışıyorum. Buraya e, belediye başkanları, milletvekilleri aracılığıyla giriliyordu. O dönem çok iyiydi. Mesaili çalışıyorduk. Şu an mesai de yok. Gece burada çalışıyordum. Gündüz kendi evimin inşaatında çalışıyordum. Bu şekilde ben evimi bitirdim.
Ben ilk buraya girdiğimde üç dört sene sonra burada rahatlıkla bir ev alabildim.
Ben iki bin yedide işbaşı yaptım. iki bin sekizde gene bir metal sektöründe kriz vardı. Küçülmeye gidildi, işçi çıkarıldı. iki bin on birde, iki bin on iki sürecinde Osmaniye'de bir fabrika yapımına başlandı. O fabrikaya yatırım yapılırken bir üç yıl boyunca zam almadık. O zaman sendikamız yoktu. Kendi imkanlarımıza fabrikayı durdurduk, işi yavaşlattık, yavaşlattık ve onun sonunda gene yüzde on beş civarında bir maaş aldık. iki bin on altı dama dediğimiz yıldı. Asgari ücret, ücretin bin üç yüz liraya çıktığı yıl bizim ikramiyemiz, üç ikramiyemiz vardı. Maaşlarımıza böldüler. Dediler ki sizin maaşınız bin üç yüz lira, ikramiyeyi böldük, maaşınız üstüne koyduk.
Konkorta ilan edildi, fabrikaya kayyum atandı, bilmem ne yaptı. Biz hep bak ne diyorum, asgari ücretin hemen bir tık üstünde çalışa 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 bu fabrikayı kurtardık. Yani hep birlikte işçiler olarak. Ama gelinen noktada bize görülen rakam yirmi iki bin lira, yirmi üç bin lira. Bu reva mı yani?
Doğalgazdan kısamaz, elektrikten kısamaz, ham maddeden kısamaz. Prensipleri bu. İşçiden kısarım diyor. Bu prensip yanlış. Biz buraya yirmi yıl emek vermişiz. Kiminin parmakları koptu. Birçok arkadaşımız yaralandı. Sıcak demir adamın ayağına saplandı. Karşılığında şunu gördük. Greve çıktığımız gün su sebiline ve semavere elektrik istedik. Onu bile vermedi. Depremde hiçbir yönetimden hiçbir kimse hiçbir şekilde işçiye iyi misiniz diye bile mesaj bile atmadılar. Yani işçi bu yüzden kırgın. Fabrika bir müddet durdu. Ondan sonra tekrar çalışmaya başladı. Kendimiz buradaysak aklımız evimizdeydi. Biz bu fedakarlığı yaptık.
Yeri geldi biz burada on iki saat çalıştık. Yeri geldi on dört saat çalıştık. Bak bunların hepsi yasak olduğu halde. Zaten biz sosyal gezmeyi, tozmayı, sinemayı, tiyatroyu unuttuk. He, bırak onları, onları unuttuk. Sadece ayakta durmaya çalışıyoruz. İşçi elinden gelen fedakarlığı sürekli yaptı. Bir teşekkür daha etmediler. Yani e bunun arkasına deprem oluyor. E hani çevre fabrikalar beş bin lira, on bin lira deprem yardımı verdi. Bize bir lira dahi vermediler.
Çevre fabrikalarda otuz dokuz kırk bin lira alırken bize giydirilmiş halde yirmi yedi yirmi sekiz bin lira, sanki bunu aylık veriyormuş gibi söylüyorlar. Tamam, burada da bir yanıltma var, kelime oyunu var.
Ocak ayında bize yüzde elli zam yaptı. Ama yüzde elli zam yapmasının nedeni bizim asgari ücretin altında kalmamız. İkinci altı ay için yüzde on beş teklifine komik bir teklif. Bizim en yüksek maaşımız yirmi üç bin lira. Bunun, e, bunun üzerine <clears throat> bunun üzerine bize yüzde on beş teklif yapıyor. Bunun için de on sekiz bin beş yüz lira alanımız var.
Günümüz şartlarında on dokuz bin lira, yirmi bin lira, yirmi beş bin lira insanca yaşamak zor. Çünkü bugün depremden sonra malum ev fiyatları, kira fiyatları on bin, on beş bin yerine mevkisine göre değişiyor. Bugün kirada oturan bir arkadaşımız on bin lira kira verip beş bin lira gıdaya harcadığı zaman geriye kalıyor dört bin lira. Bu insanlar üniversitedeki okuyan çocuğuna harçlık mı gönderecek, evindeki çocuğuna mı harçlık verecek?
yirmi üç bin lira maaş alıyorum. Aynı zamanda üç tane çocuk okutuyorum. Okul masrafları ayrı. Bir manava gidiyorum, üç bin lira rahat bırakıyorum, rahat. Bir markete gidiyorum, üç dört bin lira rahat bırakıyorum. Aylık değil bu. Yani on günlük, on beş günlük. Sadece faturalarım iki bin lira. Bu kış geldiği zaman üç bini, üç bin beş yüzü buluyor.
Ben yirmi bin, yirmi bir bin lira civarında maaş alıyorum. Ay sonunu, sonunu zor getiriyorum. Şöyle evim kira değil. Çok şükür Allah, Allah olmayanlara da versin. Ama bir arabam var. Dediğim gibi kontağını açmaya korkuyoruz. Gezmeye korkuyoruz. Neden? Çünkü gittiğimiz yerde her şey pahalı. Hayat şartları pahalı. Alım gücümüz sıfır. Pandemiden önceki yıllarda eşimle, çocuğumla gidip dışarıda insan gibi bir yemek yiyebiliyordum. Oturabiliyordum. Ne bileyim bir alışveriş merkezine gidebiliyordum. Ama pandemiden sonraki süreçte, depremden sonraki süreçte kesinlikle bunu yapamıyorum. Ailecek üç kişi oturduğum zaman bin lira, bin beş yüz lira bir masraf geliyor. Bu da bana ağır geliyor tabii ki günümüz şartlarında. Okuyan bir çocuğumuz var haliyle, masrafları, mutfak masrafımız. İlla ki sıkıntılar yaşıyoruz. İnsanca yaşayacak bir rakam değil. on dokuz bin lira, yirmi bin lira, yirmi beş bin lira insanca yaşayacak bir rakam değil. Bunun için biz maaşımızın iyileştirilmesini istiyoruz. Çok da bir rakam değil.
Çevre fabrikalar şu anda kırk kırk beş bin lira maaş alırken şu an burada on dokuz yirmi bin lira çok komik bir rakam. Giydirilmemiş çıplak otuz bin lira, o da minimum seviyede. Çevre fabrikalarda da yani giydirilmiş halde de bunun otuz beş, otuz altı, otuz yedi bunu buluyor. Bu da yirmi beş şey iki bin yirmi beşin birinci ayına kadar. Çevre fabrikalarda bu elli bin lira olacak. Açlık sınırı on dokuz bin lira oldu parayı bize şu anda üzerine bir iki bin lira daha koyup bize bunu reva görüyorlar.
Verilen zammın üstüne yüzde elli daha, en azından yüzde elli zam, bir, bir ikramiye daha.
En az minimum otuz.
Aynı zamanda da bizim şu promosyonlarımızı Bu işçinin hakkıdır. Verilmesi gerekir.
Bu şekilde bu fabrikayı ayağa kaldırdık ama bize yirmi iki bin lira, yirmi üç bin liraya, yani hatta açlık sınırı on dokuz bin lira oldu parayı bize şu anda üzerine bir iki bin lira daha koyup bize bunu reva görüyorlar. İşçiler kendini ayağa kaldırdı. İşçiler kendini kazandırdı. Tamam mı? İşçilerini düşünsünler.